E, baktığımızda aslında kurban dediğimizde ilk aklımıza gelen uhdiye kurbanıdır. O da kurban bayramı günlerinde kesilir. Fakat tek kurban bu değildir. Bunun yanında e, İslamiyet'in teşri kılmış olduğu daha başka kurban çeşitleri de vardır. E, mesela bunların yanında hemen aklımıza gelen adak kurbanıdır. E, adak kurbanı herhangi bir, bir kişinin herhangi bir işinin olması karşılığında Cenab-ı Hakk'a kesmeyi e, adamış olduğu hayvana diyoruz biz. E, dolayısıyla adak kurbanının kesilmesi de vacip olur hükmü. E, yine adak kurbanının yanında akika kurbanı vardır. O da e, oğlu veya kızı olan bir kişinin e, Cenab-ı Hakk'ın kendisine bahşetmiş olduğu bu nimete karşı e, kesmiş olduğu hayvandır akika kurbanı da e, ve hükmü sünnettir. Farz veya vacip değildir akika kurbanının. Yine bunun yanında şükür kurbanları vardır. Genelde halkımızın da zaman zaman kestiği ve bilinen. E, şükür kurbanı ise kişinin herhangi bir ihtiyacının giderilmesi, herhangi bir maksadının yerine gelmesi veya herhangi bir e, mala, mülke kavuşması, yeni bir şey satın alması gibi durumlarda Cenab-ı Hakk'ın kendisine bahşetmiş olduğu bu nimete bir şükür olarak e, yerine getirdiği, kesmiş olduğu hayvanı anlıyoruz biz. E, bunun da herhangi bir vacip veya farz yönü, yani kişiyi bağlayıcı yönü yoktur. Mecbur değildir bunu kesmek. Fakat kişi istediği zaman e, bu tür nimetlere kavuştuğunda Cenab-ı Hakk'a e, şükür maksadıyla şükür kurbanı kesebilir. Ve bunlar dışında nafile kurban dediğimiz senenin herhangi bir zamanında sevap maksadıyla Allah'a yaklaşmak kastıyla kişinin kestiği bütün hayvanlar da kurban olabilir aynı şekilde.